Of of of.
Lan oğlum yüz kırk vurdu. yüz kırk vurdu be.
Of of.
Açıldı orası ya. Göstermedi editte. Editte göstermiyordu bile açıldığını.
Aynen böyle.
Ya what is this ya? Allah.
Double kazma. Nice.
Atilla orada var ya şu real olsaydı, video olmasaydı şu an çıldırmıştım.
Güray gaza gelme.
Oğlum nasıl vurdu bu topları, çıldıracağım.
Aim Aim assist versus ağlayan Güray.
Harbi bakmış.
İzliyoruz. Aynen böyle.
Oğlum bu nasıl aim assistlik ya lan?
Aynen böyle. <laughs> Aim assist dedi, çıldırdı, kudurdu, ağladı. Şu an başladı.
Ha. Ver, gir, ver girişi, ver girişi bekliyor.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sıfır ping versus altmış yetmiş doksan stabil olmayan böyle kötü pingle oynayan ben.
Benim de dört pingim var. Arkadaş boş yapıyor biraz.
Güray'a karşı aynen çok boş yaptım. Çünkü cümle falan cümleye vuramadım. Böyle ağlıyor şu an mesela. Aim assist, aim assist versus. Aynen.
Nice.
Güray kazma.
<laughs> Geçen videoda da ben seni kazmadım.
Böyle.
Canım, benim elli canım vardı orada. otuz mu orada pompa?
Ne bilmiyorum.
elli can.
Of of of.
Lan oğlum yüz kırk vurdu. yüz kırk vurdu be.
Of of of. Bu videoyu atılır aga.
Bu arada arkadaşlar ee, neydi?
yüz ping versus sıfır ping. Güray'ın eline verme challenge.
Bir dakika. Başlıyorum. Başlıyorum. Let's go.
Oğlum çok quick'ti yani.
Oğlum yüz otuz vuruyor.
Çok quick'ti Güray.
Oğlum beşte bitsin madem.
Umarım videoyu beğenirsiniz.
Çok kıyık oldu.
yüz kod eker.
Lan dur.
Yani şimdi fazla ağlamadan kapattıracağım.
Bitsin.
Çünkü başımın etini yer.
Tamam beşte bitsin.
Haydi görüşürüz.